Hanımlar, bugün kremalı patates yemeğimiz var. Fırına atacağız. Pratik bir yemektir. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kremalı patates yemeğimiz için 2 orta boy patates kullandım ben. 1 çay bardağı kadar krema kullandım. Karabiberimiz var. Tuzumuz var. Muskat ve kaşar. Öncelikle patateslerimizi ince ve yuvarlak olacak şekilde dilimliyoruz. Evet hanımlar, patateslerimizi ince ve yuvarlak olacak şekilde kestik. Şimdi kalan malzemeleri ekleyeceğiz. Bir çay bardağı kremayı ekliyoruz. Bu baharatları karıştırdım arkadaşlar. Tuz, karabiber ve biraz da muskat rendeledim. Şimdi malzemelerimizi karıştıracağız arkadaşlar. Krema ve baharatların birbirleriyle özdeşleşmesi için biraz karıştıracağız. Cam tepsiye diziyoruz. Daha önceden ısıtmış olduğum 180 derecede fırında patateslerimizi koyacağız ve pişmesini bekleyeceğiz. Hanımlar, gördüğünüz gibi patateslerimiz pişti. Üzerine kaşar ekleyip tekrar fırına vereceğiz. Kaşarlarımızı dizdik üzerine. Şimdi fırına vereceğiz. Hanımlar, patateslerimiz pişti. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız.